Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle harika bir kavurma tarifim var. Tel tel açılan, asla su kullanmayacağımız, yumuşacık ve dağılmadan tane tane duran, kendi suyuyla pişen gerçekten leziz bir kavurma tarifi. Kurban Bayramı'nda evde olmadığımız için yapamadım ve bayrama yetiştiremedim. Ama şimdi yapıyorum ki seneye fikir olsun. Ayrıca normal zamanda da yaptığınızda sizlere fikir olsun diye yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu güzel lezzetten mahrum kalmazsınız. Ben kurban etimde yaptım. Kesen herkesin de kurbanı kabul olsun. Gelelim yapımına. Yapımı için iç yağ kullanıyoruz. üç kilogram ben e, kuşbaşı et doğramıştım. Çok fazla büyük büyük olmamasına özen gösteriyorum ki kavurmam hem kolay pişsin hem de eşit bir şekilde pişsin. Kavurmamı e, doğradıktan sonra bu şekilde bir süzgecin içerisine alıyorum ve kanının tamamen akmasını sağlıyorum. Ve oda sıcaklığında olmasına özen gösteriyorum. Ve iç yağ kullanıyorum. üç iç yağını etinizin üçte biri olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Çok yağlı olacağını düşünürseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Benim vereceğim tarif e, kış aylarına da kullanabileceğiniz ve dondurup o şekilde soğuk olarak da tüketebileceğiniz bir tarif. Çünkü e, yağıyla beraber e, yapmamız gerekiyor ki uzun ömürlü olsun. Ayrıyeten yağ koyarsanız bu e, kıvamda ve bu lezzette olmaz ve uzun süre dayanmaya makul olmaz. Kendi yağıyla bu şekilde yaparsanız çok daha iyi ve uzun ömürlü bir et elde edersiniz ve kendi yağıyla olduğu için de çok daha lezzetli olur. Yağımı tencereme alıyorum ve büyük ocağımı açarak yağımı bastıra bastıra eritiyorum. E, bu esnada dikkatli olalım, yağımızı yakmayalım. Yağımız erimeye başladığında orta ateşe getirip yağımızın erimesini sağlayabiliriz. Yağımız bu şekilde görüldüğü gibi e, altın rengini aldığımızda bir süzgeç yardımıyla yağımızı tenceremizden alıyoruz. Bunu yapma sebebimiz yağımızın içerisinde kalıp yumuşak bir doku elde ettirmemesi için bu işlemi yapıyoruz. Sadece yağını kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi altın renginde bir yağımız oldu. Bu yağı da bizde gıgırcık derler. Sizde ne derler bilmiyorum Erzincan yöresinde. E, ayrıca böyle çıtır çıtır çerez gibi yiyebilirsiniz. Evet, yağımız kızgın bir yağ olacaktır ve yavaş yavaş etlerimizi koyuyoruz. Koyduğumuzda bu görüntünün olması lazım. Yani böyle kızarıyormuşçasına bir et görüntüsünde olması lazım. Yavaş yavaş yağı çok fazla soğutturmadan, hepsini bir seferde değil, yavaş yavaş karıştıra karıştıra hafif hafif e, ilaveler yaparak yağımızın kızgın kalıp e, etimizin de suyunu salmamasını sağlayarak mühürleme işlemini yapıyoruz.
Bu şekilde yaptığımızda yağ kızgın olduğu için etin suyunu içerisine hapsetmiş oluyoruz. Yani mühürleme işlemi yapıyoruz. Eğer siz etinizin hepsini bir anda boca ederseniz yağ bir anda soğuyacaktır ve etler donmaya başlayacaktır. Yağlar üzerinde hemen etlerin donmaya başlayacaktır ve mühürleme işlemi gerçekleşmeyecektir ve etiniz olması gerekenden çok daha fazla suyu dışarıya saldığı için de e, bu sefer etiniz lezzetsiz olacaktır. Tekrardan o suyu çekmeye uğraşacak etiniz. Ama bu şekilde yaptığımızda suyu içerisine etimizin e, hapsolduğu için hem daha çabuk pişecektir hem de lezzeti içerisinde kalacaktır. Bu kısmı da atlamadan göstermek istedim ki hepsini bir anda koyduğumu zannetmeyin. Yavaş yavaş e, şöyle azıcık onu karıştırıp hafif elde ederek tekrardan yavaş yavaş e, bu işlemi yapıyoruz. Hepsini dediğim gibi bir anda e, boca etmiyoruz yağı. Sonrasında birazcık yağ tabii ki donma işlemi olacaktır hepsini koyduğumuzda, ama altını bu ayarda e, lütfen e, yağımızı koyma, e, pardon etimizi koymaya başladığımızda yağımızın altını, yani tenceremizin altını iyice açalım ki yağ soğuma işlemi olmasın. Ve etimizi karıştıra karıştıra e, bu işlemi yapalım. Ve kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar e, harlı ateşte kaynadıktan sonra altını kısıyorum ve ara ara karıştırarak kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Ara ara karıştıralım ki üsttekileri alttakileri e, tamamen hepsi eşit bir şekilde pişsin. Bu e, ayırdığımız yağımızı da e, çerez niyetine yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor ama tuz serpmeyi sıcakken unutmayın. Böyle çıtır çıtır yağ e, tadı asla olmayacak e, harika bir çerez olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz poğaçalarınızda kullanabilirsiniz. Poğaçalarda kullanılabiliyor. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde tuzlayıp yiyebilirsiniz. Evet, geçelim etimizi tekrardan. Dediğim gibi e, yarım saatte bir hemen hemen ya da on beş yirmi dakikada bir etimizi alt üst edelim ki her yeri eşit bir şekilde güzelce pişsin. Karıştırma işlemini ihmal etmeyelim lütfen. Benim etim iki buçuk saatte kısık ateşte olduğu için pişti. Eğer harlı ateşte yaparsanız etinizin suyu bir anda azalacaktır ve siz sonradan su ilavesi yapmak zorunda kalacaksınızdır etimiz pişmediği için. Etimiz pişmedi, e, piştikten sonra kontrol ettim. Gördüğünüz gibi hemen dağıldığını fark ettim ve tuzunu ilave ediyorum. Damak tadınıza göre ne kadar isterseniz o kadar ilave edebilirsiniz. Ve şöyle bir tekrardan karıştırıyorum ve tuzuyla beraber de bir beş dakika kadar e, tekrar kaynatıp altını kapatıyorum.
Evet, sıcak sıcak kavurmamı tabağıma alıyorum. Ben misafirlerim için yapmıştım. Ama eğer sizler uzun vadede saklamak isterseniz bir kek kalıbına alüminyum folyo kapatarak içerisine koyup donmasını sağlayıp daha sonra dilimleyerek buzluğunuza atabilirsiniz. Ya da sıcak sıcak kavanozlarınıza koyup ağzını kapatarak kışa kadar saklayabilirsiniz. Kavanozlara koyduktan sonra mutlaka yeni kapak kapatıp ters çevirerek soğumasını sağlayın. Soğuduktan sonra vakumlandığı için buzdolabında bile saklamanıza gerek kalmadan serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Aynı konserve gibi. Kıymalarınızı da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi harika bir etimiz oldu. Hepsi tane tane dağılmadı ve lokum kıvamında pişti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Son olarak sizden bir emoji rica ediyorum yorumlar için. Sevgiler, hoşça kalın.